Merhaba, ben Esra Oktay, kanalıma hoş geldiniz. Bazı kitaplar vardır, okuduğunuz andan itibaren sizi etkisi altına alır. Bitirdikten sonra da sizi ayrı bir hüzne ve düşünmeye teşvik eder. İşte Şeker Portakalı romanı bunlardan biri. Ve şimdi Şeker Portakalı'nın özeti geliyor. Romanımızın kahramanı Zeze'dir. Zeze beş yaşında, çok duygusal ve hayal gücü gelişmiş bir çocuktur. Yeni eve taşınırlar ve bu duruma çok üzülür. Kendisine iyi bir arkadaş olarak portakal ağacını belirler. Bütün gününü, tüm hayallerini portakal ağacına anlatır. Zeze çok yaramazlığıyla tanınır. Yılbaşı geldiğinde Zeze babasından kendisine hediye almasını ister. Fakat fakir olduklarından babası Zeze'ye hediye alamaz ve çok üzülür. Hediyeyi alamayınca kendisi çalışarak babasına biriktirdiğiyle filtreli bir sigara almaya karar verir. Zeze bir gün bir sokak şarkıcısıyla karşılaşır, Arivaldo. Arivaldo müstehcen şarkılar söylediği için babası Arivaldo ile görüşmesini yasaklar. Fakat o şarkı söylemeye devam edince babası sözünü dinlemediği için Zeze'yi cezalandırır ve kemerle döver. Zeze bu duruma çok üzülür ve asla senin oğlun olmak istemiyorum der. Zeze'nin yaramazlıkları karşısında ablası ve abisi de onu maalesef dayakla cezalandırmaya başlar. Zeze bu durumda evden ayrılmak ister ve kazara bir Portekizli ile tanışır ve onunla çok iyi arkadaş olur ve hatta ona onun oğlu olmak istediğini söyler. Zeze okuldayken Portekizli'nin kaza yaptığını öğrenir ve bu duruma çok üzülür. Ve maalesef sonunda onun öldüğü haberi gelir. Ölüm haberini aldıktan sonra yıkılan Zeze bir acı haber daha alır. Yol çalışması yapılacağı için çok sevdiği portakal ağacı kesilecektir. Ve yaşamış olduğu kasabadaki insanlar onu ziyarete gelir. Fakat Zeze hiçbirini görmek istemez. Sadece şeker portakalıyla konuşmak istemektedir. Yıllar sonra kendisi iyileşir, babası iş bulur ama artık Zeze için çok geçtir. Çünkü o çocukluğu ölmüş bir kişiliktir ve kalbi soğumuştur. Şimdi gelelim betimleme kısmına. Gerçekten çok keyif alarak okuduğum, okuduktan sonra gerçekten çok etkilendiğim, aynı zamanda çok hüzünlendiğim bir tabloydu. Ben de özellikle bu romanı betimlemek istedim. Neden? Bu biliyorsunuz romanın baş kahramanı Zeze'dir. Ve genellikle yazarın hayatına baktığımızda da beş yaşındaki bu çocuğun yazarın kendisinin yaşadıklarına binaen çizdiği söylenir. Ben de aynı şekilde yazarın bize verdiği hissiyatı kendi betimlememe yansıtmaya çalıştım. Kitabın en dikkat çekici yanlarından biri aynı zamanda uslubu. Gerçekten çok akıcı, çok hoş bir usluba sahip ve Zeze ile beraber siz de aynı yolculuğa çıktığınızı hissediyorsunuz. Kitapta karşımızda tatlı ama bir o kadar da yaramaz bir çocuk var. Fakir bir ailenin çocuğu. Ama her çocuk gibi neşeli ve özel bir dünyası var. Yapmış olduk yaramazlıklar aile bireyleri tarafından affedilmeyince ve anlayışla karşılanmayınca hep öfke ve hiddetle, yani şiddetle karşılık buluyor Zeze. Bu durumda da her şiddet gören çocuk gibi gelecek yaşantısında büyük bir buhran yaşayan, hayata küsen, mutsuz, travmatik bir Zeze görüyoruz. Zaten romanın sonunda da yazar Zeze'nin ne kadar mutsuz olduğunu, asla hayatla barışık olmadığını, yani küçük yaşlardan itibaren fakirlik çekip hep zengin bir aile veya varlıklı bir baba özlemini çekmesine rağmen ilerleyen yaşlarda babası iş bulmasına rağmen sevinemeyen bir Zeze görüyoruz. Ve bu romanın bu anlamda aslında hem çocuk edebiyatı için de çok önemli bir yeri var. Aynı zamanda biz bireyler için de yetiştirdiğimiz çocuklara karşı muamelelerimizde de bize nasıl davranmamız gerektiği konusunda da çok güzel mesajlar veren bir kitap. Ben şöyle düşündüm. Her çocuğun çok güzel, çok e, mutlu bir dünyası vardır. Zaten çocukluk çağı biliyorsunuz oyun çağı. Ve biz bu çağlarda düşündüğümüz tek şey aslında işte kavuşmak istediğimiz hayallerimiz, çok basit aslında hayaller bunlar. E, hayata dair isteklerimiz, e, ailemizden beklentilerimiz. Ben burada bu tabloyu aslında Zeze'nin içinde bulunduğu bu mutlu hayal dünyasını bu bulutlar içindeki görüntüyle canlandırmak istedim. Aslında bu mavilik, bu işte tam toz pembe bulutlar değil, neden beyaz? Aslında şey, onu bir hayalin içinde gibi gösterme duygusuydu benim için. Zeze, fark edeceksiniz siz de, kitapların üstünde. Aslında o yaşıtlarının da çok üstünde bir çocuk. Kitaplar ve portakal ağacı Zeze'nin dünyası haline geliyor. Çünkü aile bireyleriyle iletişim kuramayan bir Zeze var. Dolayısıyla yöneldiği iki şey var. Ama özellikle portakal ağacı onun için çok önemli bir yere sahiptir romanın içinde. Zaten kesildiği zaman bile büyük bir çöküş yaşar. Çünkü Zeze'nin hayatında hayallerini anlattığı, bağ kurduğu asıl şey ağaçtır. Diyeceksiniz bir ağacın, bir sembolün insan hayatında veya bir çocuğun duygu dünyası içinde nasıl yeri olabilir? Ağaç baktığımız zaman aslında Türk kültüründe de çok önemli bir motiftir. İşte destanlarda görürüz, Mitolojik bir unsur olarak görürüz. İşte kökü simgeler, verimi simgeler ama bu romanın içinde ağaç motifi Zeze'nin hayatı paylaştığı, duygularını paylaştığı, hayallerini anlattığı aslında onun en iyi arkadaşı haline gelir. Aileden destek alamayan Zeze onu arkadaşı yerine koyar. Aslında Zeze'nin dünyası olur. Ben de resim içinde bu dünyayı, portakal ağacını böyle özel bir yerde vermek istedim. Peki diyeceksiniz bunu neden yaktınız? Çünkü aslında resimdeki bu yanma tablosu Zeze'nin yanan hayalleridir. Yani ümitleridir. Hepsi kül olur gider. Romanın sonunda bu tabloyla karşılaştığımız için aslında bizim için, yani benim resmimi gören sizler için de burada bir sürpriz var. Bu sürpriz, yani içinden çıkan ikinci bir resim, hayali ölmüş bir çocukla birlikte portakal ağacının gizemini simgeliyor. Kitaplar aslında romanın içinde belki benim kadar bu kadar ön planda değil ama ben insan hayatında, çocukların hayatında özellikle iki unsurun yer ettiğine inanıyorum. Bir edebiyat öğretmeni olarak elbette ki ona güven veren aile, çevresindeki insanlar, kişiler ki onun için bu portakal ağacı bir simge oluyor ve kitaplardır. Çünkü kitaplar insana ayrı bir dünya açar. Her çocuk da bir dünyadır. Aslında ben bu yükselen dünyayı, kitaplar üzerinde yükselen dünyayı Zeze'nin kendi hayal dünyası olarak anlatmak istedim. Fark edeceksiniz Zeze yükseklerde. Aslında anne, baba, işte abla, kardeş hepsi o kadar duyarsız, işte hiddete, şiddete meyilli ve gerçekten bir çocuğun dilinden anlamayan kişilikler. Zeze aslında burada hem aileye hem de hayata sırt çevirmiş durumda, yüz çevirmiş durumda. Ben bu yüzden onun anlaşılmadığı duygusunu, aslında temelinde ileriki hayatında ona bu buhranı yaşatan kişilere karşı kızgınlığını sırtını dönük olarak anlatmak istedim. Çünkü biliyorsunuz bizim bugünkü psikolojimiz tamamen geçmişteki aile bireylerimizin ve çevremizin tutumuna bağlı, yakın çevremizin. Dolayısıyla Zeze bu durumda şanssız bir kişilik. Ben de bu şanssızlığı sırtı dönük olarak anlatmak. Aslında bu küskünlük hem hayata hem aile bireylerine hem de ona karşı yapılan bu muameleye. Ama burada bir ayrıntı daha var. Zeze'nin yükseklerde olması. Yani normalde bu düşüşü yaşayan bir çocuğun çok aşağılarda olması lazım. Diyeceksiniz neden romanda yukarıda? Çünkü o, o bir çocuk. Dolayısıyla çok masum. Onu sanki kendi hayal dünyamda bulutların üstünde gibi canlandırmak istedim. Çünkü bu kargaşanın içinde, bu kaosun içinde, işte fakirliğin, mutsuzluğun, anlaşılmazlığın içinde en masum kişi Zeze'ydi. Dolayısıyla ben de bu masumiyeti, bu çaresizliği, aslında onun bu haykırışlarını, çığlığını bir nevi işte gökyüzünde yükselmiş gibi anlatma duygusuyla onu kitapların üzerine yerleştirdim. Şimdi düşünüyorum, dünyanın en çok okunan, hala da geçerliliğini koruyan Okunduğu zaman gerçekten çok etki bırakan kitaplarından biri bu. Şeker Portakalı. Bu bir çocuk kitabı değil. Aslında tam tersi, yetişkinlerin okuması gereken bir kitap. Ama insan psikolojisinin, özellikle çocuk yaşlardaki bir bireyin ileriki hayatına yön veren, asla olmaması gereken şiddet duygusunun çok güzel bir şekilde işlendiği bir roman. Ve ben de şiddetle tavsiye ediyorum. Benim de okunmasını önerdiğim kitapların başında geliyor. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.